Evet arkadaşlar, merhabalar. Gün sonunda neyle karşınızdayım? Yeni yamamızın ilk analizi. Yeni yamadaki ilk analizi yapıyorum. Viktor yapıyorum. Viktor, emin olun 2 gün boyunca kendi maçlarımın hani gameplay olarak attım. Orada anlatmak istedim. Ama beğenmediniz pek. Bilmiyorum neden beğenmediniz. Hani dışarıdan ben kendim baktığımda öğretici buluyordum. Ama beğenmediniz. Ben tekrar bu sisteme geri dönüyorum. Ama arada gameplay, o tarz anlatıcı videolarda, öğretici videolarda atacağım. Haberiniz olsun. Viktor maçı bekliyordum arkadaşlar. Güzel bir Viktor maçı bekliyordum. Çünkü neden? Viktor'un biliyorsunuz ki Viktor eşyayla, çekirdekle başlıyordu. Artık çekirdek yok. Stack kastıkça Viktor'a şey geliyor. Ne denir ona? Çekirdeği o zaman geliyor. Doran Ring'le başlamış. Bu arada ben Diana matchup'ını, Diana koridorunu bugün oynadım. Düşük elo'da oynadım. Viktor Diana matchup'ını. Ben Diana oynuyordum. Viktor yeniyor. Çünkü Viktor daha doğrusu çoğu yakıncı şampiyonları yeniyor. Bunun da sebebi Q'su çok güçlü arkadaşlar erken seviyede. Bakın Q başladı, tık vurdu. Hatta bunun ardında vurabiliyor. Hem kendine kalkan alıyor hem de rakibe ciddi bir hasar veriyor. Bu gerçekten önemli. Bak burada yazıyor arkadaşlar. Viktor can upgrade his basic abilities after gaining 100 hex fragments. He gains 1 from kills on minions and monster and 5 from large minion. He also gains 25 on champion takedown bilmem ne falan filan. Yani burada diyor ki arkadaşlar 25 büyük minyonlardan 5 rakip kestiği zaman, takedown olduğu zaman falan filan 25 falan diyor. Bak adama vurdu. Bak minyon kesti 1. Gördünüz mü bak. Minyonları kesiyor 1. Hop, adama vurması bir şey ifade etmiyor. Tier gibi değil bu. Bak. Minyon kesti. Yine artıyor. Bayağı güzel olmuş bu arada. Yani şu an bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar şu değişiklik? Veigar düşünün. Veigar'ın uzayan oyunda ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Aslında Veigar gibi olmuş. Düşünün. Normalde para verip aldığınız bir eşya şu an size minyon kestiğinizde bedavaya veriliyor. Çok büyük bir güç oluyor. Yani evet belki atıyorum şu an o ilk upgrade'i bir tık daha geç alacak Viktor. Ama buna para harcamayacağı için koridorda da bir şeyler kazanacağı için eşya alacak. Koridorda güçlenecek eşyalar. İşte atıyorum karşısında AD bir şampiyon varsa gidecek. Zhonya'nın alt itemini alacak. 900 gold oldu. Onun üstüne bir de o gelecek. Cidden o zaman çok güçlü olacak. Yani buradaki Power Spike Viktor için şu an 100 milyon olarak gözüküyor arkadaşlar.
Bak unutmayın, 25 stack adam kesmelerden asistten veriyor mu bilmiyorum. Take downs yazıyor. Asistten de büyük ihtimal veriyordur. Asistten de veriyor. 25. Büyük minyondan 5. Büyük minyonu kaçırdı bu arada. Anla ki. Büyük minyonu kaçırması biraz acıtmıştır. Bakın şimdi Diana'nın yaptığı şey çok güzel bir şey. Bunun sebebi ne? Şimdi bu koridor Diana'ya istese de istemese ya Viktor istese de istemese de ne yaparsanız yapın Diana bu minyonlara dokunmadığı sürece Viktor'un minyonları Diana'yı ittirecek. Ama şu an Diana base atmış gibi fake veriyor. Base atmış gibi fake vermesinin sebebi şu. Ulan acaba Viktor benim base attığımı düşünüp pushlar mı diyor. Ama Abbedagge gidip hani random bir adam değil. Adam bence gerçekten iyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu olduğu için hani bu koridoru öyle random random pushlamaz. Diana'yı da şimdi gördü. Diana da minyonlara vurmak zorunda kaldı. Bu da otomatik ne demek? Bu koridor böyle duracak. Bakın E ile poklamaya devam ediyor. Yavaş yavaş Viktor'la şu an keyfini çıkarta çıkarta farmının devam ediyor. W'sunu da açtı. Bu arada jungle'da Kireas. Bakalım Kireas neler yapacak. Karşıda da Elramir var. Evet, şimdi Viktor'a bir free base doğdu. Ve üstüne üstlük bakın Cannon Minion Wave ile doğdu. İsterse base atabilecek. İsterse atmaz. Tamamen ona kalmış. İsterse bakın ormancısıyla böyle bu minyon bak. Şu an Kireas'ın şu yaptığı hareket çok iyi bir şey. Sebebi şu. Şimdi Diana'nın üstüne bir az önce öldü biri. 2, 6 tane minyon gitti. Şimdi Kireas burada olması demek şu minyonların hiçbirinin gold'unu Diana'nın alamaması demek. Ama Kireas'ın burada olmadığını düşünün. Kha'Zix oldu ki gank attı Viktor'a. Viktor flash'ını falan kullanmak zorunda kalabilirdi. Ama böyle olduğu için Kha'Zix gelirse 2 ve 2'de zaten güçlüler şu an çünkü Diana çok low, low HP. O yüzden burada Kireas'ın şu yaptığı Viktor'u korumak, Viktor'un agresifliğini devam etmesini sağlamak. Yalnız Abbedagge da burada iyi oynadı. O iki tarafta bayağı iyi oynadı. Bakın şimdi. Diana'nın oyunu bitti bu arada. Tamamen bitti oyun. Şimdi bakın. Burada geldi Kireas bir Q, Ward Jump. Şimdi Viktor ama bak. Viktor burada kurnaz. Nasıl kurnaz? Kule hitini kendi üstüne aldı. Daha Lee Sin vurmadan. Neden? Şimdi kule hitini aldıktan sonra bu Diana'yı kovalamak diye bir şey yok. Bu Diana'yı kovalarsa Lee Sin kovalayacak. Bakın Abbedagge'ın yaptığına. Bakın. Bak kule range'den çıkabilir. Çıkmıyor. Çıkmıyor bak. Çıkmıyor.
Bence bir tane daha hit alabilirdi. Bir tane daha hit alabilirdi. Alması gerekiyordu hatta. Kireas'ın hani %100 çıksın diye bir hit daha alabilirdi. Burada da Diana inanılmaz geri düştü. Arkadaşlar şu koridoru sakın pushlamaya çalışmayın Viktor'sanız. Çünkü özellikle adamın teleportu varken bu minyon wave zaten sizin minyonlarınıza kule vurduğu için bu minyon wave az önceki dedim ya, Viktor kesinlikle bu wave'i istese de istemese pushlayacak. Aynı şey Diana için geçerli. O yüzden base atıp rahat rahat işinize bakabilirsiniz. Phase rush'ı var. Gayet kaçabilir. Bu arada asistan de geliyormuş. 54 stack'i oldu gördüğünüz gibi. 29 farmken 54 stack'i var. Asistan de şey aldı. Stack aldı. Abi çok güçlü ki bu. Ben anlamadım. 100 minyon olduğunda inanılmaz güçlü olacak ki bu adam. Ben gerçekten anlam veremedim. Büyük minyon da aldı. 69'a çıktı. Evet. Luden'e gidiyor bu arada. Luden eşyaları değil mi bunlar? Büyük ihtimal Luden yani. %100 emin olmamakla birlikte. Şimdi bu minyonlara ulan adama bak, salağa bak, niye pushlamıyor falan diyor. Arkadaşlar Canon minyon wave'i pushlamak çoğu zaman iyi değil. Sebebi 1. İlki pushlamanız zor. Neden? Canon minyonun çok fazla canı var. Erken seviyede Canon minyona hasar vermeniz zor. İkincisi kule sizin ilk Canon minyonunuza vurmaya başlar. Eğer tüm minyonlar en önce önden giden yakıncı minyonu bir taneyi keser. Çünkü o ilk range'e girendir. Onu kestikten sonra veya yoksa da onu kestikten sonra kanon minyona vurur. Kanon minyona vurduğu için o minyon wave kolay kolay ölmez kulenin altında. Kolay kolay ölmeyeceği için rakibin yetişme ihtimali olduğu için bu şekilde vurmayarak ya minyon biriktirerek ya da minyonlar eşitse, sayı olarak eşitler ya şu an. Olabildiğince Diana'ya fazladan farm kaçırmaya çalışıyor. Bu daha iyi bir yöntem. Tabi burada tüm minyonlar kanon minyonu, rakibin kanon minyonuna vurması biraz anla ki. Bakın şimdi kanonu kaçıracak zaten. Bir sürü de minyon olmuş olacak. Hadi lan vurun lan. Şimdi zonlaması lazım Diana'yı bu arada. Şunu almasın diye. Heh, alamadı, güzel. Mesela şu an Diana yeni geldi. Şu an Viktor istese bir base daha atar. Free free istediğini yapar. Ama Canon Minion Wave de değil. Ben bir topa vurayım diyor. Üst koridora doğru ilerliyor. Bakın az önceki avantajı üst koridora attığı Roam'la şenlendiriyor. Phase Rush'ı da var. Bunu kovalayarak keser büyük ihtimal. Onu kovalayarak %100 kesecek. Şimdi bakın çok bir burada önemli bir detay var. Bakın Viktor'u izliyoruz. Viktor'u izliyoruz. Bakın vurdu.
Hemen adamın bak hop nereye geçti Viktor? Şu an Gangplank nereye kaçacak? Kalmadı. Önünü kapattı ve Gangplank'in kaçacak yeri hiçbir şekilde yok. Flash atsa dahi kaçamaz. Ama Viktor şu an burada olsa belki adam flash atacak. Nimbus Cloak falan varsa hızlan belki kaçabilir. Ama hemen Phase Rush'la hop önüne geçti ve kaçma ihtimalini bitirdi. Bakın bu kadar ufak detaylar var bu oyunda. Evet, basit gibi gözüküyor ama emin olun oynarken çoğunuzun yapmadığı şeyler bunlar arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat edin bunlara. Bu arada ilk upgrade'ini yaptı Viktor. İlk upgrade'i yapıldı. Yani ben bunun inanılmaz OP olduğunu düşünüyorum. Ve çantaya da düşmüyor eşya. Çantada da yok, burada. Abi şimdi bu normal bir OP'lik değil, ben size söyleyeyim. Bu normal değil. Yani bu bilmiyorum. Özellikle de kill assist erken oyunda alırsanız yani bu hero'yu kim tutacak ki bak. <laughs> Yani gerçekten çok zor. Normalde şu an adamın üstünde sadece çekirdek olması lazım. Hadi bir tane de kuvvet kitabı olsun. Şu an hem çekirdeği var, hem kara mührü var, hem kuvvet kitabı, hani hem kayıp cilti var, Lost Chapter'ı, hem Doran Ring'i var. Aa, bunlar da veriyor. Bu 5 mi verecek? 1 verdi lan ha. O 5 verseydi. Oha derdim. Gayet güzel. Hemen Blue'yu da veriyor Kireas. Şu an Viktor farm farkı 35 oldu. Ve gün geçtikçe de Viktor daha da güçleniyor. Çünkü sürekli minyon kestikçe adama item geliyor. Böyle bir şey var mı? Twisted Fate'in pasifinin OP hali bu abi. Bilmiyorum, bana çok absürt geldi. O Diana ne yapıyor? Oo, öldü o. Hop 78 stack. İkinci upgrade'ine son bir kill veya 20 minyon. <laughs> Abi bu Viktor kesinlikle Viktor'a OTP'yim. Bak base attığında item bitecek. Üstüne bir de kaç stack oldu? 95. Bekliyor diğer upgrade herhalde. Diğer upgrade beklemesinin çok bir anlamı yok gerçi de. Para bekliyordur büyük ihtimal. Wave kaçırmayayım diye durdu. Çünkü zaten Ezreal mid'e gitti. Mid'deki farmları alıyorlar. Base atmasına çok da gerek kalmadı açıkçası.
Hemen bir üste dönüş gerçekleştiriyor. Şu an yalnız Abbedagge cidden solid oynuyor oyunu. Farkındaysanız hiç gank yiyecek pozisyona sokmadı. Hep koridoru böyle öyle bir ayarladı ki işte bir dive attılar, bir roam attı, bir daha roam attı falan. Yani Viktor arkadaşlar şu an solid bir oyun oynamış oldu. Bence bakın her şeyi yaptı haritada. Evet, biraz plate vermiş olabilir ama karşı üst koridoru bayağı darladı. Falan filan. Şimdi diğer X bu arada şeyini de aldı. Eşyasını da aldı. Bakalım şimdi ne olacak? <laughs> Bayağı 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 saçma bulduğum bir durum. Aa! Oy! Elramir de iyi oynadı da. Kireas da bak. Kireas tam elo şey değil mi ya? Anladınız siz. Bak Abbedagge'ın yanından ayrılmıyor herif. Anladınız mı? Abbedagge nerede? Kireas orada. Baktı free win var. Hop. Bir minyon clear daha. Diğer pasife de çok az kaldı arkadaşlar. Bakalım şimdi ne alacak? Sihirbaz papuçları aldı. Bazen buna cooldown bot falan alıyorlar. Cooldown bot da fena değil de. Bu arada cooldown bot şimdi ne veriyor? Ability haste veriyor. Tamam. Aynı bokun laciverti ability haste diye şey yapıyorlar. Bak alt koridorda bir şey gördü. Bak burayı yok eder bu arada şu an Viktor. Burayı yok eder. Hop. Bir kill daha. Bu arada arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Tüm çekirdekler aktif. Dakika 14. Tüm çekirdekler aktif. Üstüne Luden'i var. Üstüne Sihirbaz pabucu var. Üstünde de 1300 gold'u var. Şimdi bu karakteri böyle kim yapıyor abi? Ben anlamıyorum ya. Şimdi bunun karşısına sonacaksın ki. Adam sürekli Twisted Fate'in pasifi neden var veya? Gold veriyor bana lan. İtem ver bana da o zaman Twisted Fate oynarken.
Ama şöyle bir şey var. Şu an Viktor'un bu olayı bitti. Bu saatten sonra pasifi aslında hiçbir işe yaramıyor. Tabii ki de bu şey değil. Eskisine göre her türlü daha güçlü oluyor. Ama bir pasifi olmamış oluyor şu an Char'ın, anladınız mı? Yani sallıyorum şu an. Diana'nın pasifine işte atıyorum attack speed kazanıyor işte herhangi bir skill kullandıktan sonra. Bu oyunun 40. dakikasında da bu adamın çok işine yarıyor. Hatta daha çok işine yarıyor. Ama işte atıyorum Viktor'da bu olmuyor. Hani buradan belki biraz puan kırarsınız. O da belki yani. Hop öldü o sona. Yok abi bu. Yok ettiler dümdüz maçı. Dümdüz maçı yok ettiler bu arada. Abi adam bu kadar sakin oynamayı nasıl başarıyor ya? Hani böyle adam her hani doğru birkaç tane doğru var adamın kafasında. Onları yapıyor abi adam sadece. Onun dışına hiç çıkmıyor. Ve çok solid oynuyor adam, her defasında solid oynuyorlar. En çok hoşuma giden olayı bu. Bakalım üste dönünce ne eşya alacak? Lich puan mı? Yok, Rabadon'a gidiyor. Direkt Rabadon'a gidiyor. O Diana öldü ki. O Diana %100 öldü. Kaçma şansı yok. Geri döndü. <laughs> Ah Diana. Ah, Viktor'dan kaçma şansınız genelde yok arkadaşlar. Hani böyle bir atlama zıplama falan skill'leriniz yoksa Viktor'dan kaçma şansınız yok. Ya dalacaksınız ya da mouse klavyeyi bırakacaksınız. İki seçeneğiniz var. Ne? O ne oğlum? Tamam eyvallah fetsin de. Bak. Komik. Komik komik. Koy flash'ı. Eğleniyor mu Havadaş? Bu hero'yu abuse'lerken eğleniyor musunuz ya? Arkadaşlar Viktor oynayın. Başka karakter oynamayın orta koridorda. Dün çektiğim Lucian videosunu falan hepsini boş verin. İtemleri okey. Hani itemleri şey yapın. Ama onun dışında kesinlikle Viktor oynayın. Başka hiçbir hero oynamayın midde. Aa bu ne? Yuumi de içinde bir de. Nasıl kesecekler bu adamı? Küt.
Aa! EQ. Oy, ulti de bastı. Kesiyordu lan. Abi adam çok vuruyor şu an. Yuumi niye ulti bastı? FF mi geldi? Yo. Teleportu var. Rabadon'u bitti. Mejai'yi de aldı. La teleport at işte ya. Oyun bitmiş zaten. Bak işte bundan bahsediyorum. Adam solidliğini hiç bozmuyor abi. Ben olsam atmıştım o teleportu. Red'i de mi alacaksın? Adam tüm jungle'ı aldı bu arada. Bak adamın farmı bak. Buradaki işte olay şu. Adam farmda dakika farm yapıyor. Adam roam atıyor. Adam kill alıyor. Asist yapıyor. Ormancısına yardım ediyor. Adam her şeyi yaparak bu kadar farm yapıyor. Ben haritada hiçbir şey yapmayarak bu kadar farm yapıyorum. Aramızdaki fark o. Şu an var ya tek atar yani bak. Direkt tek. Herkes. Sona, Mona, Ziggs falan herkes. Tek vuruşa gider. Oo, o adam öldü, o adam öldü. Ah. Yakaladı, yakaladı. Aa. Godlike. Bak böyle şeylerde Q basıp basıp kovalaması lazım. <laughs> Abi Yuumi'ye bak. Arkadaşlar bu analiz de böyle bitti. Umarım öğretici olmuştur. Viktor'un pasifini anlattım, yeni çalışma mekaniğini. Koridor hakkında bir şeyler anlattım. Ve metayı yavaş yavaş hepimiz öğrenmeye çalışıyoruz. Hepimiz cahil kaldık. O yüzden böyle bir takip ettiğiniz bir insan yanlış bir bilgi verdiğinde "Oh şöyle mi böyle mi" demeyin. Herkes deneme aşamasında. Tüm herkes deneme aşamasında. O yüzden çok tribe girmeyin. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz, desteklediğiniz için. Umarım devamı gelir. Umarım ben de video çekmeye devam ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.